Adam müftü olmuş, hoca olmuş, kalkmış diyor ki Mevlüt kandili kutlamak yoktur. Mevlüt kandili kutlamak şirktir. Mevlüt kandili kutlamak sonradan uydurulmuş bir mevzudur. Kutlayanlar günaha girer. O da neymiş? Allah senin belanı versin. Sen nasıl bir adamsın? Müslüman beddua okumaz ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğduğu geceyi kutlamak, insanlara bir şeyler dağıtmak, güzel bir sohbet halkası yapmak, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın güzel ahlakından, simasından, davranışından bahsetmek, Efendimiz'i anmak, doğmuş olduğu günü doğum günü olarak bir kutlamak neresi şirk oluyor? Şekilsiz, şumulsüz zevat seni. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerde geçmektedir bu. Sahabe efendilerimiz soruyor, ya Resulallah diyor, senin doğduğun geceyi kutlayalım mı diyor. Doğmuş olduğun geceyi tabi kutlayın diyor. Efendimiz onlara onay vermiş. Ve Osmanlı'da, Selçuklu'da, bütün İslam ülkelerinde, İslam'ın geçmişinde herkes Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kandilini kutlamış ve namazlarda eski Osmanlı'da, Selçuklu'da kandil akşamları namaz kılacakları caminin yerlere güller dökerlermiş, güller. O güllerin kokusuyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanlarında olduğunu rabıta yaparak o şekilde namazlarını kılarlarmış. Yerler gül kokuyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yanındaymış gibi namaz kılıyorsun. Ağlayanlar, sızlayanlar, salavat getirenler, günahlarına tövbe edenler bir rahmet oluyor kardeşim. Kalkmışsın şirktir diyorsun, kutlamak yoktur diyorsun. Ya sen yok ol da git be kardeşim ya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gel, gel, gele, doğum günü, geleceği gün, kuşlar, hayvanlar, vahşi hayvanlar, gökteki melekler, herkes birbirine müjde veriyor. A, ahir zaman peygamberi geliyor. Rahmetellil alemin geliyor. Bu gelen ilmin ledün sultanıdır. Bu gelen tevhid-i irfan canıdır. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelil vel ahirin. Merhaba ey Ali Sultan merhaba. Merhaba ey Kani İrfan merhaba. Merhaba ey Sırrı Furkan merhaba. Merhaba ey derde derman merhaba. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam doğarken ümmetim dedi, kardeşlerim dedi. Yaşarken ümmetim ümmetim dedi, namazı zayi etmeyin, güzel ahlak sahibi olun, faizden zinadan uzak kaçın. Ebedi sonsuz bir cennet, ebedi sonsuz bir cehennem var. İmtihanınızı kaybetmeyin.
Ölürken, vefat ederken ümmetim ümmetim dedi. İlk dirilecek insan yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine ümmetim ümmetim diyecek, kendi nefsini bırakacak. Ümmeti biz bizim gibi günahkar, senin gibi günahkarların affı için Yüce Allahu Teala'ya yalvarıp yakaracak. Yine bitmedi, cehenneme girecek olan Müslümanları cehennemdeki azap meleklerine dur diyecek. Bu kardeşim belki bir salavat getirmiştir. Belki bir iyi bir tarafı vardır. Tövbe etmiştir. Bir Allahu Teala yine orada cehennemin kapısında şefaat edecek. Allahu Teala müsaade ettiği takdirde cehenneme girecek, cehennemden yine cehennemlikleri kurtaracak. Yetti mi yetmedi, cennete girecek olanların da derecesinin yükselmesi için yine Allahu Teala'ya dua edecek, yalvarıp yakaracak. Sen kimsin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğu geceyi kutlamak şirktir diyorsun. Senin imanın daha kalbine girmemiş. O kadar namaz kılmışsın, o kadar oruç tutup, o kadar kitap okumuşsun. Eşeğin üstüne yüklemişler kitapları, deh demişler sana. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, hay, Efendimizsiz hayat mı olur? Efendimizin doğduğu geceyi kutlamak kadar Allah'ın sevdiği başka amel daha var mıdır acaba kardeşim ya? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Kıymetli kardeşlerim, en az iki bin tane. Sayı tutmak doğrudur. Salavatta sayı tutun kardeşim. Tutmasanız daha iyidir. Zikirde sayı tutarsanız sıkıntı olur. Bir evliya, bir şeyhin e, kontrolü altında zikir yaptığınız takdirde sıkıntı olmaz. Ama kendi kafanıza göre zikir yapıp da sayı yaparsanız sizden çıkan bir nur olur. Allah'tan gelen bir feyiz vardır, nur vardır. O nuru gören cinler ve şeytanlar size musallat olabilir. Sıkıntılıdır, sıkıntı vardır yani. Ama bir mürşidi kamil vardır. Onun kontrol altında zikir yaparsan sıkıntı yoktur. Ama salavat istediğin kadar sayı tutsan da tutmasan da ne yaparsan yap, şeytan sayılı salavata musallat olamaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhaniyeti salavat getirdiğin zaman yanına geliyor kardeşim. Efendimizin olduğu ortama cin şeytan mı gelir, sen ne anlatıyorsun ya? Okumuşsun ama tam anlamamışsın güzel kardeşim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.